Cümleden selamun aleyküm. Hayırlı işler dileriz. yüz otuz beş Massey'e orijinal hidrolik direksiyon montaj olmuştur. İş yerimiz Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. Ustacığım çevirir misin? Çevir. Çevir çevir. doksan derece açımız. Yolda herhangi bir gezmesi etmesi herhangi bir sıkıntı olmaz. Hidrosekli. Yapmış olduğumuz direksiyonlar bir yıl garantili. Tek parmağınla gördüğünüz gibi çeviriyor. yüz otuz beş Massey Ferguson'a orijinal hidrolik direksiyon montaj olmuştur. İş yerimiz Manisa Alaşehir Tekelioğlu traktör yedek parça. Bizlere Facebook ve YouTube sayfamızdan abone olmayı unutmayınız. Türkiye'nin dört bir yanına gönderim yapıyoruz. Anlaşmalı olduğumuz kargolarla gönderim yapıyoruz. Orijinal hidrolik direksiyon. Tekelioğlu traktör yedek parça.